Yani arkadaşlar biz hep takım olarak buraya geldik. Rakip takıma yer kalmadı. Zaten yerleri yoktu. Eledik, vurduk, geçtik.
Olması gereken oldu.
Evet sayın seyirciler, şampiyon takımı Ankara Halı Saha Ligi'nde ilk yarı final mücadelesinin ardından günün galibi Pis Yedili ile birlikteyiz. Rakibi Efespor'u 3-1'lik skorla mağlup ederek finale adını yazdıran ilk ekip oldu gerçekten. Sahada futbol anlamında da skor anlamında da üstünlüğü yakalamışlardı. Özellikle kaleci Emin inanılmaz bir performans sergiledi bugün. Maçın özetini izlerseniz de göreceksinizdir. İnanılmaz bir performanstı. Ligde seyrettiğim en iyi solo performanslardan biriydi. Ben sözü fazla uzatmadan Emin'i mikrofona davet ediyorum. Evet Emin, günün yıldızısın, maçın yıldızısın. Neler söylemek istersin? Takımını finale taşıdın. Söz sende.
Öncelikle merhaba. Ya takım için elimden gelen her şeyi vermeye çalışıyorum her seferinde. Ya bazen olmuyor ama bugün çok çok iyiydik. Takım olarak da iyiydik. Ya biz bir finali hak etmiştik. İnşallah kupayı da alacağız. Ben inanıyorum takımıma. Takım arkadaşlarıma şimdi teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Rakibimiz için de biraz çekişmeli bir maç oldu. Sert bir maç oldu. Haklarını helal etsinler. Maçın içinde oluyor. Dostluk baki. Teşekkür ediyorum.
Evet, ben de tekrardan Emin'e teşekkür ediyorum. Gerçekten bugün seyir zevkine oldukça yüksek bir katkı sağladı. Pis Yedili'ye finalde başarılar diliyorum. Ve söz onlarda.
Pis Yedili. La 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 la. Pis Yedili.
Bravo beyler.
Bravo!